Merhaba Webtekno Plus takipçileri, bu videomuzda Huawei FreeBuds 4i'leri yakından inceliyoruz. Öncelikle tabii tasarımla başlamak lazım. Çünkü Huawei FreeBuds 4i'ler tasarım anlamında enteresan ve farklı bir tasarım ile geliyor. Bu kulaklıkların tasarımını ben bir miktar Huawei FreeBuds 3'lere benzettim. Çünkü onda da buna benzer bir malzeme kalitesi vardı ve aynı zamanda da onun kutusunun kesimleri de yine biraz biraz buna benziyordu. Bu sadece biraz daha yumurtamsı bir tasarıma sahip. Fakat gün sonunda baktığımızda diğer kablosuz kulaklıklarda çok görmeye alışkın olmadığımız bir tasarım ile geliyor. FreeBuds 4i'nin şarj kutusu diyebiliriz. Tabii bu farklı tasarım beraberinde farklı da bir deneyimsel anlamda zorluk getirmiş sevgili arkadaşlar. Şöyle size de göstermek istiyorum. Kulaklığı tek elle böyle tutarak açmak bir miktar zor oluyor. Böyle avucunuzun içinde tutarken bu kapağı açmak çok mümkün değil ne yazık ki. Dolayısıyla böyle parmağınızın arasına alarak ancak kutunun kapağını açabiliyorsunuz. Bu deneyimsel anlamda bir problem olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. Tabii çok büyük bir sıkıntı mı derseniz hayır, bence değil. FreeBuds 4i'lerin kutu tasarımını sizlere aktarabildiğim kadar aktardım arkadaşlar. Birazcık da kulaklık tasarımından bahsetmek istiyorum. Kutunun kapağını açtığımızda bizleri kulaklıklar karşılıyor doğrudan. Öncelikle hafif bir yapıda olduğunu sizlere bir söyleyeyim. Çünkü kulaklıkların malzeme yapısı genel anlamda kaliteli bir plastik malzeme ama böyle çok ağır bir malzemeye sahip değil. Bu da tabii ki uzun süreli kullanımlarda kulağınızda bir ağırlık hissi yaratmamasını sağlıyor bu kulaklık modelinin. Aynı zamanda kulaklıkların böyle genel yapısı biraz böyle FreeBuds 3'leri andırıyor ama tabii ki FreeBuds 3'lerde bir kulak içi tasarım yoktu. Bu kulaklıklarda bir kulak içi tasarım var. Kulak içi kulaklık sevenler için de çok çok güzel bir tasarım olduğunu sizlere net bir şekilde söyleyebilirim. Sadece şunu belirteyim. Kulağınız biraz küçükse uzun süreli kullanımlarda bu kulaklıklar kulağınızda bir miktar ağrı yapabilir. Onu da söylemiş olalım. Deneyimde böyle problemler yaşamamanız için. Kulaklıkların üzerinde dokunmatik sensörler bulunuyor. Bu sensörler sayesinde tahmin edeceğiniz üzere güzel güzel yönetimler yapabiliyorsunuz. Müziği durdurabiliyorsunuz. Kulaklıklar kulağınızdayken eğer aktif gürültü engelleme özelliği açıksa bunu açıp kapatabiliyorsunuz ya da farkındalık modunu açabiliyorsunuz. Bunlar güzel detaylar çünkü anlık ihtiyacınız olduğunda birkaç dokunuşta kulağınıza bunu çözebiliyor olmak gün içinde işinize yarayacak da bir özellik olduğu için burada sizlere aktarmak istedim. FreeBuds 4i'lerin 3 farklı rengi bulunuyor sevgili dostlar. Kırmızı, siyah ve beyaz renkleriyle ülkemizde satışta bulunuyor FreeBuds 4i'ler. Tasarımın son cümlesi olarak sizlere şunu söylemek isterim. FreeBuds 4i'ler FreeBuds 3'ün biraz daha makyajlanmış, biraz daha yenilenmiş bir modeli, daha yeni de teknolojilerle karşımıza çıkan bir modeli desem herhalde yanlış bir şey söylemiş olmam. FreeBuds 4i'lerde şimdi bunu birazcık 3i ile karşılaştırmak lazım arkadaşlar. FreeBuds 3'ten bahsettiğim durumlarda da hani tasarımsal anlamdaki benzerlikler açısından onu birazcık işin içine katmıştım ama burada yeni detayları sizlere vermek isterim. 4i modelinde bir Aktif gürültü engelleme özelliği bulunuyor ama bu aktif gürültü engelleme özelliği aynı zamanda bize farkındalık modunu da sunabiliyor. Yani daha yeni bir aktif gürültü engelleme özelliğiyle geliyor diyebiliriz bu kulaklık modeli için. Bunu kullanabilmeniz için tabii Huawei AiLife uygulamasını indirmeniz lazım. AiLife uygulamasını Android cihazlarda Huawei App Gallery'den indirirseniz eğer siz bu kulaklıkları yönetebiliyorsunuz. Eğer Google Play'den indirirseniz bir eşleşme problemi ya da kulaklığınızı bulamama sorunuyla karşılaşabilirsiniz. Dolayısıyla bu sorunla karşılaşmamak için Android cihazlarda Huawei App Gallery üzerinden Huawei AI uygulamasını indirebilirsiniz. AiLife uygulamasını yanlış söyledim, düzelteyim onu da. Bu uygulamayı indirdiğinizde bu kulaklığın tüm özelliklerini kullanabiliyorsunuz sevgili dostlar. Aktif gürültü engelleme özelliğindeki farkındalık modu da çok çok önemli bir mod aslında. Çünkü gürültüyü kestiğinizde dış dünya ile ilişkiniz de neredeyse tamamen kesiliyor gibi oluyor. Dolayısıyla burada bir farkındalık modunun olması günlük hayatta kulaklığı kullandığınız sırada dışarıdaki bir konuşmayı duymanız için ya da bir gürültülü ortamda yürüyüş yaparken, sokakta yürürken daha güvenli bir şekilde bu kulaklıkları kullanmanızı sağlıyor. Huawei AiLife'dan bahsettik. Biraz yazılım tarafına da girmiş bulunduk ama şunu detayları da sizlere vermek isterim. Bu kulaklıklar hem iOS ile hem de Android cihazları ile birebir uyumlu. iOS cihazlarınıza da Huawei AiLife üzerinden bu kulaklıkları yönetebiliyorsunuz. Tam bir uyum içerisinde çalışıyor iOS'ta da. Gelelim ses deneyimine ve müzik deneyimine yavaştan. Aynı zamanda da en önemli konulardan bir tanesi olan mikrofon deneyimine. FreeBuds 4i'lerin sürücü tarafına baktığımızda 10 mm'lik bir sürücü ile geliyor. Biraz dinamik, biraz da yeni nesil bir sürücü olan bu sürücülerle müzik keyfi nasıl? Bu kadar iyi bir ses kalitesi bekliyor muydum? Hayır, beklemiyordum. Çok çok iyi bir ses kalitesine sahip FreeBuds 3i'ye göre baktığımda 4i modeli. Özellikle yüksek seslerde bir patlama, çatlama ya da bastan dolayı bir boğulma yapmıyor olması çok çok büyük bir artı. Genelde bu fiyat seviyesindeki kulaklıklarda yüksek seslerde bir seste boğulma ya da dağılma ya da böyle seslerin birbirine karışması problemlerini görebiliyorduk. Ancak FreeBuds 4i'lerde yaptığım testlerde genel anlamda seslerde bir karışıklık görmedim. Bu anlamda benim gönlümü açıkçası kazanmayı başardı 4i'ler. Ve tabii ki mikrofon tarafı, mikrofon anlamında özel yenilikler ile geliyor. Ama genel olarak Huawei'nin kulaklıklarında gördüğümüz yapay zeka desteğiyle gürültüyü önleme özelliği bu kulaklıkta da yer alıyor. Bunun yanı sıra kulaklıklarda farklı bir mikrofon tasarımı yapılmış. Her kulaklıkta iki tane, toplamda da 4 adet mikrofon bulunuyor bu kulaklıkların üzerinde. Dışarıda bir telefon konuşması yaparken sesiniz mümkün olduğunca karşıya net gidiyor ve ortamdaki gürültü mümkün olduğunca dibe kadar indiriliyor. Tabi bunu böyle sözle anlatmak olmaz. Bu size de gösterebileceğimiz bir şey olduğu için telefon görüşmesi sırasında 4i'lerin bir konuşma performansına bakalım. Bir de aynı zamanda o kullandığımız telefonun normal mikrofondan konuştuğumuzda ses nasıl oluyor bir onu da dinleyelim.
Sevgili arkadaşlar, Huawei FreeBuds 4i'lerle telefonla konuşma performansı şu anda duyduğunuz gibi dışarıdayız ve biraz da gürültü var. Arkamdan da bolca araba geçiyor. Telefonla konuştuğunuzda sesiniz şu anda duyduğunuz gibi karşı tarafa gidiyor. Tabii bunu telefonun kendi mikrofonuna çevirdiğimizde neler oluyor bir de ona bakalım. Hemen tutuyorum. Şimdi telefonun kendi mikrofonuna geçtim ve şu anda da sesimi telefonun kendi mikrofondan duyuyorsunuz.
Farkı sizlere bırakıyorum. Yorumu size ait.
Freebuds 4i'lerde en çok beğendiğim özelliklere doğru birazcık değineyim. Sonrasında da yavaş yavaş artık bir böyle son değerlendirmeye doğru devam ediyor olacağız sevgili dostlar. Böyle genel aslında öne çıkan özelliklerine baktığımızda kulaklığı giyme çıkarma özelliği var tabii ki. Anlayabiliyor bunu. Kulağınızda olduğunu ya da çıkardığınızda nerede olduğunu algılayabiliyor. Bu sayede müziği ya da izlediğiniz videoyu durdurabiliyor ve anlık olarak da buna tepki verebiliyor. Hemen bir müjdeyi de vereyim. iOS'ta da bu özellik çalışıyor. Bu güzel bir detay tabii ki. Aynı anda iki tane cihaza bağlanabiliyorsunuz Huawei ekosisteminde. Bu da güzel bir detay. Yani birinden kopayım, diğerine bağlanayım gibi şeylerle uğraşma derdinizi ortadan kaldırmış burada Huawei tarafı. Özellikle akıllı saatlerine bağlandığınızda akıllı saatten çıkış yapayım da kulaklığı telefona bağlayayım derdinden tamamen sizi kurtaran bir durum bu. Günlük kullanımda da çok çok işe yarıyor. Bunu da sizlerle paylaşayım bir deneyimleyen kişi olarak tabii ki. Ve devam edelim biraz pil ömrüyle. Yaklaşık 10 saate varan bir pil ömründen bahsetmiş Huawei burada ama günlük kullanımlarda bunun 8 ila 9 saate vardığını sizlere aktarayım. Çünkü burada bir sabit dinleme yapmanız lazım. Yani bunun 10 saate varması için örnek veriyorum sesinizi %70 seviyesinde düzenli olarak kullanmanız lazım. Artı olarak şunu söyleyeyim. Kulaklıkları kutudan çıkardınız ya şu şekilde. Yani taktığınızda tek şarjda bir 10 saatlik kullanım yapabiliyorsunuz diyor Huawei tarafı. Ben ise burada bir 8 saate varan kullanım yapabileceğinizi sizlere aktarmak isterim. Tabi aynı zamanda kulaklığın kutusuyla birlikte yaklaşık ne kadar kullanabilirim, ne kadar şarj edebilirim derseniz 20 saate varan bir kullanım sunuyor. Yani buradan şunu size söyleyebilirim deneyim anlamında. Günde yaklaşık 3 saat müzik dinliyorsanız bu kulaklıklarla haftada bir şarj ederek kullanmanız mümkün olabilir. Bu da güzel bir detay tabii ki. Kablosuz şarj desteği ne yazık ki yok. 750 liralık bir fiyat etiketine sahip FreeBuds 4i'ler. Dolayısıyla bu fiyat seviyesinde zaten kablosuz şarj desteği bulunan da çok farklı modeller yok. Bir Type-C kablonuz varsa doğrudan bu kulaklığı onunla şarj edebiliyorsunuz. 10 dakika şarj ettiğinizde yaklaşık 3 ila 3,5 saate varan bir pil ömrü sizlere sunuyor. Yani sabah şarjınız bitmiş olsa bile siz üstünüzü başınızı giyerken şarj ettiğiniz bir senaryoda bile o günü rahatlıkla bu kulaklığı şarjıyla geçirebiliyorsunuz. Bu da güzel bir detay tabii ki. Toparladığımız zaman Huawei FreeBuds 4i'lerin ben ses kalitesini beğendim. Tasarımı biraz tabii ki farklı. Yeni bir tasarım, alışmak zaman isteyebilir. O yüzden mutlaka bu kulaklıkları satın almadan önce herhangi bir elektronik mağazada bunu kontrol ederek böyle bir elinize alıp deneyimleyerek kulağınıza takamayabilirsiniz ama en azından şöyle bir dışına falan bakarsanız sizin için çok çok daha iyi olur. Kulaklıklarda yani ses ürünlerindeki güzellik birazcık göreceli olduğu için mutlaka biraz önce sizlere söylediğim gibi bu kulaklığı test etme şansınız olursa satın almadan önce sizler için çok çok daha iyi olur diyelim ve iki yanında bulunan diğer Webtekno Plus içeriklerini izlemeye sizleri davet edeyim. Ortada bulunan bağlantıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kulaklıkla alakalı sorularınız olursa da yorumlarda bekliyor olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.